Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konseptimiz kuaförcülük. Afra, İkra, Dilara bugün kuaför konseptinde küçük bir oyun oynayacaklar.
Ama kuaförümüz yok. Müşteri gelmiyor.
Müşteri mi gelmiyor?
Evet.
Ay işler bozuk mu? Hiç müşteri yok mu ya?
Evet.
Nasıl para kazanıyorsunuz siz?
Hmm, kardeş, kardeşimle.
Aa, çaycı sizin kardeşiniz mi? Hmm, İnşallah müşteri gelir. İnşallah müşteri gelir de para kazanırsınız.
O zaman bekleyelim.
Evet, biraz bekleyin, mutlaka müşteri gelir.
Hoş geldin.
Aa, geldi.
Hoş geldin. Önce ben diyeceğim, tamam mı?
Evet, Dilara Hanım hoş geldiniz müşteri.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hemen oturun, montunuzu çıkarayım, bana verin. Senin annen yok mu? Yok. Annen evde mi? Evde. O zaman başlayalım.
Ben çağırayım.
Ay çaycı geldi. Gel çaycı. Çay getir bize. Teşekkür ederiz İkra Çaycı. Pasta da getirmiş.
Masaya koyabilirsiniz isterseniz. Sadece hadi gidebilirsin.
Ay. Çaycı gidebilirsin dedi sana. Boşları almaya gelir.
Bu da senin. Sadece gidebilirsin.
Boşları almaya da gel çaycı, tamam mı?
Evet.
Oo, hepsini sildi süpürdü, müşteri de çok açmış. Hadi bakalım saçlarımızı yapalım. Ne istiyorsunuz Dilara Hanım? Saçlarınızı nasıl bir şey istiyorsunuz?
Bunu mu istiyorsunuz? Öje mi sürmemi istiyorsun?
Evet.
Hemen süreyim.
Teps, çaycı tepsiyi alır mısınız?
Neyden bak?
Yediler. Çaycı Hanım tepsiyi alır mısınız? Bak yediler.
Hadi git, işimiz
Tamam, götürüyorum hemen.
Götür.
var.
Tamam, önce saçları yapın Afra Hanım.
Bunu buraya koyuyoruz. Çıkma sıkma var. Burada bekleme. Git artık.
Hmm.
Açıyor mu?
Acıyor mu? Acıtmadan yapın.
Tamam.
Çaycı çok yaramazsınız siz ya.
Evet, gitti.
Ay.
Evet. Bitti mi? Bitmedi daha ya. Saçlarını ör.
Saç görmeyeceğim.
Örgü istiyormuş müşteri.
Tokamız yok.
Olur mu? Hepsi orada.
Nerede? Nerede göremiyorum.
Daha yeni aldın malzemeciden.
Müşteri vermen lazım.
Müşteri mi sana toka verecek?
Evet. Elinde tut bakayım.
He, evet.
Ses.
Elin.
Eldiven takmayı. Aa, unuttum.
Ay müşteri çok titiz.
Hemen eldiven ayarım.
Eldiven takmalısın. Çok titiz bir müşteri.
Ben sana yardım edeyim. Ay ben yapayımdır. Ya. Ya duymuş değil. Arkanı dönebilirsin.
Ay bu müşteri de hiç durmuyor ya.
Acımaz.
Sürekli hareket ediyor.
Acımaz.
Sürekli hareket ediyor Afra.
Acımaz.
Acıma.
Düzgün dur. Kıpırdama. Ay, bu ne biçim müşteri?
Bu ne biçim? Öyle denmez müşteri. Aman duymasın. Duymadı duymadı. Müşteri her zaman haklıdır Afra.
Artık çıkartalım. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Evet.
Bakalım.
Beğendim.
Ay çok güzel oldu. Ellerine sağlık Afra.
Neyse.
Wednesday modeli mi yaptın?
Evet.
Çok güzel. Başka bir ihtiyacı var mıymış müşterinin? Söyle bakalım.
İhtiyacın var mı? Makyaj ister misin? Oje mi? Oje. Ve muş, muş ister misin?
Tamam. O zaman şu kol, şu koltuğu alalım sizi.
Oturun bakayım. Hangi ojeyi istiyorsunuz? Bu. Tamam, açarım.
Ay çok yakıştı size bu model.
Ojenizi şöyle yapın. Elini verin böyle.
Bu kuaförü beğendiniz mi?
Ya ama bu
Her zaman gelir misiniz?
geleyim diyeceğim. Geleyim.
Hmm, tamam. Hah, azal ojeyi. <laughs>
Yüzünü de süreyim.
Aa, şakacıktan sür. Oyun oynuyoruz. Öyle diyor.
Çocuklar.
Çok güzel oldu ya. Mavi. Elsa mavisi. Çok güzel.
Susun şimdi diğerisini.
Diğerisine.
Evet. Yengarenk yapacağım. Sen. Evet. Ya ama açma sen. Ben açayım.
Müşteriler açmaz bir kere. Evet.
Ya ben açacağım.
Nasıl oldu saçları?
İyi mi oldu saçın? Yok yok, bir tane daha süreceğim. Şimdi
İstemiyormuş ya.
karıştıracağım.
Tamam.
Karıştıramazsın. Ben karıştırmak istemiyorum.
Evet, bitti mi?
Hayır, ruj.
Ruj istiyor musunuz? İstemiyormuş.
Yüzünüze şakacıktan.
Ama makyaj istemiyormuş. Makyaj kullanmıyormuş o.
Bu kaç para? Beş lira, altı lira, dokuz lira. Ve yirmi lira.
Ne kadar tuttu saçları?
Hmm, yirmi tuttu.
Ojeler?
Ayamadım.
Oje, ojeden almıyor musun para? Hediye mi?
Annesine gidebilir. Annesi onu bekliyor. İyi günler.
Evet, tamam. Ödemeyi yap sen.
Söyleriz. Ama bana paranızı vermenizi isterim. Dur ben. Hayır, ben. Hayır. Bakayım parayı sayayım. Bir, iki, üç, ay. Dur müşteri git.
Bye bye.
Bay bay. Ben parayı sayacağım.
Evet, say da öyle gitsin. Eksik var mı?
Hayır, paranızı geri vereceğim. Bekleyin, oturun. Hayır, buraya. Buraya, buraya, buraya. Şimdi anneniz bekliyor dışarıda. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş.
Çok güzel oldunuz, harika.
Susun! Sayıyorum. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ayabilirsiniz. Bye bye. Bye bye. Anneniz bekliyor.
Ay, yoruldun mu Afra Hanım?
Hı hı. Yine müşteri bekleyeceğim.
Bekle, belki gelir. Otur şöyle. Çok güzel bir saç yaptınız. Bayıldım. Bir ara benim saçlarımı da yapar mısınız?
Tamam, otur o zaman.
Oturamam ben, video çekiyorum.
Teyzem çeksin.
<laughs>
Teyzem.
Tamam. Şimdi, şimdi arkadaşlara bir hoşça kal diyelim.
Hoşça kal.
Gelin bakalım, çaycımız nerede? Çaycımız. Çaycımız. Evet kızlar.
Bekle.
Ne oldu? Ha, tabii kuaförün eksiği var.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.